Çatalca Çakılköy'ü 3 adet villa tadilat dekorasyon işlerimiz. Ferforje demir kapımız, bahçe kapısı. Ferforje işlerimizde ek ilave istekler var. Devam ediyoruz. Demir sütunlar. Ve yine ferforje demir kapımız. İçeriye leke kapımız. Oda kapılarımız melamin, meşe renkli. Her villada gömme, portmanto. Merdiven korkuluklarımız ferforje. Ustamızın itinalı bir çalışması sonucu üretilmiştir. Yine merdiven altında bir ayakkabılığımız. Giriş katımızda mutfağımız membran kapak, soft beyaz. Mutfağımızın tavan aydınlatması, led ışıklar ve spot ile aydınlatılmış güzel bir alçıpan çalışması yapılmıştır. Yine koridorumuzda spot aydınlatma ve led çalışması. Salonumuza göz atalım. Profesyonel ekibimiz zamanında en kaliteli şekilde işi müşteriye teslim etmiştir. Merdiven altındaki tüm boşluklar ardiye dolabı yapılmıştır. Membran kapak, özel tasarım çizgili. Banyomuz yine membran kapak tercih edilmiş. Camlı kapaklarda bronz ayna çalışması yapılmıştır. Yüz aynamız arkası led ışıklı aydınlatılmıştır.
Çamaşır makinesi dolabı. Duşakabinimiz bronz. Ustamıza teşekkür ediyoruz. O da zamanında en güzel şekilde teslim etmiştir. Maxi Duşakabin tarafından yapılmıştır. Bu odamızdaki tavan çalışması farklıdır. Kendine özgü, insanların kişiliğini yansıtan tarzdadır. Bir üst katımıza çıkarken ferforje demir korkuluklarımızı inceliyoruz. Yine kendine özgü bir tasarımla kalbi büyük müşterimiz odasını bu şekilde tasarlamıştır. Küçük bir ebeveyn banyomuz. Hepsinde frenli sistem kullanılmakta. Kapaklarımızda frenli sistemler kullanılmakta. Bu odamızın yine tavan çalışması. Spot ışık, led. Tüm katlarda meşe renkli melamin kapı kullanılmıştır. Son bir katımız daha. Bir adet banyomuz. Membran kapak. Çift lavabo ve çift ayna tercih edilmiş. Çamaşır makinesi dolabı. Üzerinde havluluk. Depolama alanı. Tüm renkler birbirine uyumlu tercih edilmiş. Bronz kullanılmıştır. Bir adet mutfağımız daha mevcut bu katta. Yine Gelin Mobilya Dekorasyon tarafından imal edilmiş. Dolabın görünen tüm yanları membran ile kaplanmıştır.
Gövde malzemesi saklanmıştır. Videomuzu insanların bu görkemli yaşamlarından küçük bir parça daha ekleyerek tamamlıyoruz. Görünen tüm ferforje ürünleri ustamızın elinden çıkmıştır. Herkese selamlar. Gelin Mobilya Dekorasyon.